Evet sevgili öğrenciler, iyi akşamlar diliyorum. Bugünkü sorumuz ekranlarınızda oranlarla, orantılarla ilgili olan bir soru. Bu eski bir AMC 8 sorusu. Şöyle yan tarafa yazalım. AMC 8 sorusu. İşte ne diyorlar? Her zamanki gibi biraz Türkçeleştirelim. Ne diyorlar? İşte 5 servislik sıcak çikolata yapmak için <clears throat> 2 kare çikolata, 1/4 kap oranında şeker, 1 kap oranında su ve 4 kap oranında da süte ihtiyaç varmış. Ondan sonra işte diyelim ki Fatma'nın da elinde 5 tane 5 kare çikolata, 2 kap şeker, bir çok miktarda su ve 7 kap oranında da süt var İse aynı oranları koruyarak Fatma en fazla kaç servislik sıcak çikolata yapabilir diye soruyorlar. Evet, burada her zamanki gibi videoyu durdurup kendiniz çözmeye çalışabilirsiniz. Yoksa başlayalım. Şimdi tabii şöyle ilk önce 5 servislik sıcak çikolata yapmak için ne gerekiyor? 2 kare çikolata gerekiyor. 1/4 kap oranında şeker gerekiyor. 1 kap oranında su gerekiyor. Ondan sonra 4 kap oranında da süt gerekiyor. Şimdi Fatma'nın elinde olan oranlara bakarsanız Fatma'nın elinde 5 kare çikolata var. Yani 5 kare çikolata varsa 2.5 oranında, yani çarparsanız 2.5 oranında ilk tarife nazaran 2,5 katı daha fazla sıcak çikolata yapabilecek oranda şey var, elinde çikolata var. Dolayısıyla nedir? 5. Ondan sonra ne var? 2 kap şekeri var ise 8 kat daha fazla demektir bu. 2 elde edersiniz. Ondan sonra su miktarı diyor elinde yeteri kadar, yani istediği kadar su kullanabilir diyor. Dolayısıyla bu sınırlama yok burada. Buraya geçebilirsiniz. Ve elinde de diyor 7 kap şey var, süt var. Dolayısıyla 7 kap süt varsa 7 bölü 4 Çarparsanız 7 kap süt bulursunuz. Şimdi şu oranlara baktığınızda tabii ki bunlardan hangisi en küçük diye bulmamız gerekir. Çünkü o şeyi sınırlandıracak, yapabileceği sıcak çikolata miktarını sınırlandıracak. İşte burada 2,5 katı, burada 8 katı, burada limitsiz oranda artış var. Burada da 7 bölü 4. Tabii ki 7 bölü 4 2,5'tan küçüktür. Bu 1 nokta something. Bir, yani 2'den küçük olan bir rakam. Dolayısıyla şu değer bizi sınırlandıran değer. Eğer 4 şeyden nedir? Kap sütten 5 hot chocolate çıkıyorsa 7'den ne çıkar? Yani şunu oranı yaptığınız zaman x neye eşittir burada? 5 çarpı 7 bölü 4'e eşittir. Buradan da ne bulursunuz? 35 bölü 4. Şeylere baktığınız zaman, seçeneklere baktığınız zaman bunlardan hangisi 35 bölü 4 veriyor bize? D şıkkı. Neden? Şurası 31 bölü 8 verir. Burası 25 bölü 4 verir. Burası 15 bölü 2 veriyor. Burası 35 bölü 4 veriyor. Burası da çok daha normal bir şey. Evet, dolayısıyla doğru cevap burada. Gördüğünüz gibi D şıkkı. Teşekkür ediyorum seyrettiğiniz için. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.